Şimdiki aklım olsa. Hasır altında çiçek, trenler geçmeyecek. Benim sevdiğim oğlan sigara içmeyecek. Amanın yeşil bafra, yar yanımda olsa. Sever miydim seni, şimdiki aklım olsa. Ata biner efendi, yeleği kahverengi. Benim sevdiğim oğlan köylü ama efendi. Amanın yeşil bafra, yar yanımda olsa. Sever miydim seni, şimdiki aklım olsa. Mandaları karaman, kaybolursa araman. Ben bir çiftçi kızıyım, memurlara varamam. Amanın yeşil bafra, yar yanımda olsa. Sever miydim seni, şimdiki aklım olsa. Ama